Merhaba değerli dostlar, ben Cengiz Çevik. Yeni bir podcast serisiyle karşınızdayım. Romalılar ne yaptılar, ne ettiler başlıklı bu serinin her bölümünde sizi kısa süreliğine de olsa bu dünyadan koparıp Antik Roma'ya götürmek istiyorum. Bu yayında size milattan önce iki yüz üçte öldüğünü bildiğimiz Quintus Fabius Maximus'tan söz edeceğim. Fabius Maximus üst dudağındaki bir siğilden ötürü Verrucosus adıyla da anılıyordu. Zira Verrucosus siğilli, sihirli olan demektir. Kuzu gibi sakin bir karakteri olduğundan kuzu anlamındaki ovis sözcüğünden hareketle ovicula ve savaştaki ihtiyatlılığından ve düşmanı yavaşlatan maharetinden ötürü yavaşlatıcı, geciktirici anlamındaki Cunctator adlarıyla anılmıştır. ChatGPT'ye bu uzun isimli adamla ilgili bir espri yapar mısın diye sorduğumda şu espriyi yaptı. Fabius Maximus'un takma adları o kadar çok ki savaş alanında herkesin ona hitap etmeye başladığını düşünebiliyor musunuz? Merhaba Verrucosus. Hayır, bekleyin, Ovicula yani Cunctator. Cunctator yani geciktirici adı ikinci Kartaca Savaşı ile ilgili. Savaşın ilk aşamalarında Roma'ya gücünü toparlaması için zaman kazandırdı. Roma, Hannibal'in işgalci Kartaca ordusuna karşı yeniden saldırıya geçtiğinde Fabius mümkün olduğunca doğrudan çatışmadan kaçınarak yavaş bir yıpratma savaşı yürüttü. Bu strateji Fabianus adının siyaset literatüründe yerleşmesini sağladı. Fabianusçuluk yani Fabianizm ya da Fabianus stratejisi kademeli ya da temkinli bir politika anlamına gelmektedir. Ayrıca Fabianizm bin sekiz yüz seksenlerde İngiliz sosyalist teorisinde öne çıkmıştır. İlk Fabianusçular Marksizmin devrimci doktrinlerini reddetmişler, bunun yerine sosyalist bir topluma kademeli geçişi önermişlerdir. En etkili ilk Fabianusçu teorisyenler arasında George Bernard Shaw ve Graham Wallas'ın yanı sıra hareketin önde gelen düşünürleri olarak kalacak olan Sidney ve Beatrice Webb de vardı. Bir Britanya'dan yeniden Roma'ya dönelim. Yani Quintus Fabius Maximus'a. Fabius, milattan önce iki yüz otuz üç ve iki yüz yirmi sekiz yıllarında konsüllük, iki yüz otuz yılında da kensorluk yaptı. Hannibal'in Trasimene Gölü'nde milattan önce iki yüz on yedide Romalılara karşı kazandığı zaferden sonra Fabius diktatör seçildi. Ardından istilacılara karşı bir yıpratma stratejisini başlattı. Hannibal'in süvarilerinin işe yaramadığı tepeler arasında manevralar yapan Fabius, düşmanının erzağını keser ve Hannibal'in akıncı birliklerini düzenli olarak taciz eder. Fabius'un taktikleri Roma'da tartışmalara yol açtı ve en yakın astı olan atlı sınıfının başı olan yani Magister Equitum olan Minucius Rufus'un sürekli eleştirileri yönetimin Minucius ve Fabius arasında bölünmesine yol açtı. Düşmanı yorma stratejisine sadık kalan Fabius, Hannibal'in kampanyada neredeyse istediği gibi dolaşmasına izin verdi. Fabius'un diktatörlüğünün sona ermesinden sonra Romalılar yeniden istilacıları yok etmeye çalıştı. Sonuç, milattan önce iki yüz on altıda Cannae'da feci bir Roma yenilgisi ve Fabianus stratejisinin yeniden ortaya çıkması oldu. iki yüz on beş ve iki yüz on dörtte üçüncü ve dördüncü kez konsül seçilen Fabius, Kampanya ve Samnium'daki birlikleri komuta etti. beşinci konsüllüğünde yani milattan önce iki yüz dokuzda Hannibal'in üç yıldır elinde tuttuğu Tarentum'u ele geçirdi. Bu süreçte Fabius, Senatus'taki tartışmalar sırasında ilk konuşan kişi olarak yani Princeps Senatus unvanını aldı. Fabius, Publius Cornelius Scipio'nun Afrika'yı istila hazırlıklarına şiddetle karşı çıktı ama haklı görülmedi. Öldüğünde Fabius on iki yıldır Pontifex ve altmış iki yıldır kehanet memuru yani Augur'du. Bu Cumhuriyet'in son dönemlerinde Lucius Cornelius Sulla ve Julius Caesar dönemine kadar eşi benzeri olmayan bir siyasal kariyer anlamını taşıyor. Onun ideal bir Romalı olduğunu gösteren anekdotlar daha çok Kartacalılara ve Hannibal'e karşı yapıp ettiklerinden oluşmaktadır. Fabius Maximus, Hannibal'le savaşmaktan kaçınmak ama aynı zamanda onun hem paraya hem de yiyeceğe ihtiyacı olan kuvvetlerini zamanla yıpratmak istiyordu. Bu yüzden engebeli ve dağlık yerlerden geçen paralel bir yol izleyerek onun peşinden gitti. Çoğu insan ona gülüp Hannibal'e hizmet eden bir köle olduğunu söylediğinde o pek aldırış etmedi ve kendi öğütlerini izlemeye devam etti. Arkadaşlarına alaylardan korkan bir adamın düşmandan kaçan birinden daha korkak olduğunu düşündüğünü söyledi. Bu anekdotu Plutarkos'un hem Romalıların Deyişleri yüz doksan beş C bir'de hem de yine Plutarkos'un Fabius Maximus'un Yaşamı yüz yetmiş yedi A'da okuyoruz. Bu anekdot aslında bugün de anlamlıdır. Bugün bizi gerçek hayatta veya sosyal medyada eleştiren veya bizimle alay eden kimseleri kendimizden uzaklaştırma eğilimindeyiz. Engelliyoruz veya sessize alıyoruz. Eleştiriye veya alaya açık olmak bir zihin sağlamlığının göstergesidir oysa. Bilhassa sosyal medyada böyle bir sağlamlığa sahip olmak lazım. Çünkü hiçbir alay şahsımızı ve şahsiyetimizi ortadan kaldırmaz. Nitekim başka bir Romalı olan Seneca da Bilgenin Sarsılmazlığı Üzerine adlı eserinde bilgenin hakarete ve haksızlığa uğramayacağını söyler. Hakaret ve haksızlık bunlara maruz kalanların kabahati değildir. Karşı tarafa aitlerdir. Dahası hakaret ve haksızlık gibi görünen söz ve eylemler gerçeklikten pay alıyor olabilir. Bu tür durumlarda en iyi karşılık ders çıkarmak ve karşı tarafın incitici sözlerini umursamamaktır. Eylemlerimizin alaya alınması muhtemel senaryolardan biridir. Ama biz eylemi sergiledikten sonra, yapacağımızı yaptıktan sonra başkalarının onu nasıl yorumlayacağı bizi neden ilgilendirsin ki? Bildiğimizi okumak en iyisi. Ben böyle düşünüyorum. Bildiğini oku, gerisini Fabius Maximus gibi tarihe bırak. Tabi yapıp ettiklerinizi anlatacak bir Plutarkos bulursanız. Fabius Maximus'la ilgili başka bir anekdot şudur. Komuta arkadaşı Minucius düşmanın bir kısmını yere serdiğinde ve Roma'ya layık bir adam olduğu konuşulmaya başlandığında Fabius, Minucius'un iyi şansından kendisinin sahip olabileceği kötü şanstan ise daha çok korktuğunu söyledi. Çok geçmeden Minucius bir pusuya düştü ve kuvvetleriyle birlikte yok edilme tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. O sırada kahramanımız Fabius Maximus onun yardımına geldi ve düşmanın çoğunu öldürdü ve onu kurtardı. Bunun üzerine Hannibal arkadaşlarına şöyle demiş: Dağların üzerindeki şu bulutla ilgili olarak size sık sık kehanette bulunmadım mı? Bir gün üzerimize bir fırtına salacak diye. Yani göklerden gelen bir karar vardır diyor. Ama pozitif değil, negatif bir karar bu Hannibal için. Bunu da yine Plutarkos'un Fabius Maximus'un yaşamı ile ilgili biyografik eserinde okuyoruz. Milattan önce iki yüz on altıda Cannae'da devletin başına gelen talihsizlikten sonra Claudius Marcellus'la birlikte konsül seçildi Fabius Maximus. Cesur ve Hannibal'le savaşmak için can atan bir adamdı. Fabius, Hannibal'le kimse savaşmazsa Hannibal'in güçlerinin sürekli baskı altında olduğundan kısa sürede tükeneceğini umuyordu. Bu nedenle Hannibal savaşmayacak olan Fabius'tan, savaşacak olan Marcellus'tan daha çok korkması gerektiğini söylemiş. Başka deyişle Hannibal de bu tür bir ertelemenin, savaş süresini uzatmanın kendisinin aleyhine olduğunun farkındaydı.
Bazen bir savaş stratejisi olarak savaşmamak ve rakibin tükenmesini beklemek en iyi stratejidir. En son Galatasaray Bayern Münih maçında Bayern Münih de Galatasaray'a bunu uyguladı galiba. İlk yarı boyunca Bayern Münih kalesine yağmur gibi yağdık. Tüm gücümüzle saldırdık. Efor sarf ettik. Ama neticede ikinci yarıda gelen gollerle yenildik. Çünkü sahada yürüyecek halimiz kalmamıştı. Bayern Münih ise ilk yarı dinlenmiş, ikinci yarı oynamıştı. Bayern Münih Teknik Direktörü Fabius Maximus'la ilgili bu anekdotu okumuş olabilir mi acaba? Veya Fabius Maximus Cunctator'un kunktatorluğunu daha önce biliyor muydu? Hiç sanmıyorum. Ama bizimkiler okusa daha iyi olurdu. Galiba tüm sporculara ama özellikle de futbolculara bu tür tarih, edebiyat ve felsefe okumaları yaptırmak lazım. Başka bir anekdota göre Lukanyalı bir asker genç bir kadına aşık olduğu için geceleri kamptan sık sık uzaklaşmakla suçlanıyordu. Fabius bu suçlamayı duyunca adamın diğer yönlerden takdire şayan bir silah arkadaşı olduğunu anladı ve adamın metresini gizlice yakalayıp kendisine getirmelerini emretti. Kadın getirildiğinde adamı çağırttı ve ona şöyle dedi. Kurallara aykırı olarak gece dışarıda olduğunun farkındayız ve diğer yandan geçmişteki iyi hizmetlerin de aklımızda. Bu nedenle suçların cesur ve mert davranışlarınla telafi edilsin ve böylece gelecekte bizimle birlikte olacaksın. Ben sana kefilim. Ve kızı öne çıkararak ona sunmuş. Bunu yine Plutarkos'un Fabius Maximus'un Yaşamı adlı biyografik eserinde okuyoruz. Az önce tüm sporculara ve futbolculara tarih, edebiyat ve felsefe okumaları yaptırmak lazım demiştim. Umarım bu podcast'i dinlemezler. Başka bir anekdota göre ise Hannibal, Tarentumluları bir garnizonla Akropolis hariç tüm şehri itaat altında tutuyordu. Fabius bir hileyle onu çok uzaklara çekti ve kenti ele geçirip yağmaladı. Yardımcısı ona tapınaklardaki kutsal resimler ve heykeller konusunda ne karar verdiğini sorduğunda Fabius Maximus, kızgın tanrılarını Tarentumlulara bırakalım dedi. Fabius Maximus'un Hayatı adlı eserinde yine Plutarkos, ancak bu noktada Fabius'un hırsı ilkelerinden daha güçlü görünmektedir diye yazar. Bu doğru gibi görünüyor. Çünkü kenti ele geçirdikten sonra Fabius, ihanetin Roma'ya yayılmamasını sağlamak için kentte bulunan Brutyalıların öldürülmesini emretmiş. Bunun ardından çok sayıda Tarentumlu öldürülmüş ve otuz bin kişi köle olarak satılmış. Roma ordusu kenti yağmalamış ve hazineyi zenginleştirmek için üç bin Attika talantonunu çalmış. Ancak Fabius'un emriyle Roma'ya götürülen Herküles heykeli dışında tanrıların heykelleri ve resimleri bırakılmış. Antik Roma'da siviller öldürülür, Ama onların inançlarına saygı gösterilirdi gibi bir sonuca varmazsak iyi olur. Çünkü konunun inanç hürriyetiyle bir alakası yok. Hristiyan yazar Augustinus De Civitate Dei yani Tanrı Devleti Üzerine adlı eserinin birinci kitabının bir yerinde bu anekdota değiniyor. Orada söylendiğine göre Romalı yazarlar Fabius Maximus'un ele geçirdiği kentte bulunan tanrı heykellerini almamasını bir yüce gönüllülük ve tok gözlülük olarak yorumlamıştır. Augustinus ise bir Hristiyan olarak pagan komutana eleştirel bir gözle bakar ve onun bu nükteli cevabını eleştirir. Augustinus, Romalılar hangi tapınakta olursa olsun katliamı ya da köleleştirmeyi yasaklayarak tanrılarından herhangi birine hürmeten bir miktar insanı bağışlamış olsalardı herhalde Romalı tarihçiler bundan bahsederdi minvalinde bir şey söyler. İnsanları öldürüyorsunuz ama tanrılarına dokunmuyorsunuz. Bunun adı saygı mı? Ya da geride kalan insanlara sadece kızgın tanrılar bırakıyorsunuz. Akropolis'i garnizonuyla birlikte her zaman elinde tutan Marcus Livius, kentin kendisi yüzünden alındığını söylemiş. Diğerleri ona gülmüşler. Ama Fabius, çok haklısın çünkü sen kenti kaybetmeseydin ben onu yeniden ele geçiremezdim demiş. Ülkesini işgalci düşmana bırakıp giden kimi sultanların sonraki kurtuluş hareketini başlatan kişiler oldukları yönündeki anlatılar aklıma geliyor. Bu anekdot kaybedenler olmasa kaybedileni kazananlar da olmaz dedirtiyor. Başka bir anekdota göre kendisi artık yaşlı bir adamken oğlu konsül olmuştu ve kalabalık bir topluluk önünde görevinin gereklerini yerine getiriyordu. Fabius da at sırtında ilerliyordu. Genç adam bir liktor gönderip babasına attan inmesini emrettiğinde diğerleri şaşkınlığa kapıldı. Ama Fabius atından atlayarak yaşının gerektirdiğinden daha çevik bir şekilde koştu ve oğlunu kucaklayarak "Aferin oğlum, kimin memuru olduğunun ve ne kadar yüksek bir görev üstlendiğinin farkında olduğunu gösteriyorsun" dedi. Bu çok sık anlatılan bir anekdottur. Nitekim Plutarchos'un Fabius Maximus'un yaşamında yüz seksen yedi E'de, Cicero de Oratore iki altmış yedi'de ve De Senectute dört on bir'de yine bu anekdottan bahsediliyor. İdeal bir Romalı bir memuriyete getirildiğinde o memuriyetin gerekliliğini bir officium yani yükümlülük olarak yerine getirmek zorundaydı. Gerekirse daha yüksek bir makamda olduğun için babana attan inmesini buyurman gerekebilirdi. Bu anekdot Romalıların görevlerine sadakatini örnekler. Bu ve diğer anekdotlar gerçekten yaşandı mı, yaşanmadı mı bilmiyoruz. Ama bildiğimiz şu ki Romalılar bu anekdotları günümüze ulaşacak şekilde kayıt altına alma ve sonraki nesillere aktarma ihtiyacını hissetmişlerdir. Bu tür anekdotlar bize geçmişte böyle insanların ve olayların olup olmamasından öte Romalıların nasıl bir düşünce yapısına sahip olduklarını ve hangi erdemlerle anılmak istediklerini gösterdikleri için önemlidir. Romalılar gerçekten erdemli kahramanlara sahipler miydi? Bu kahramanlar her zaman erdemli miydi? Şüphesiz öyle değillerdi. Ama öyle anılmanın önemli olduğunun bilincindeydiler. Bilhassa officium yani yükümlülük nedir bilen insanlar olarak anılmak istiyorlardı. Bugünün insanına yükümlülük yük olarak görünmektedir. Ama Romalılar yükümlülüğü bir pietas yani sadakat, hatta dindarlık olarak görüyorlardı. Özgür bir vatandaşsan yükümlülüğünü bilmek zorundaydın. Sadece bu bile bugüne iyi bir derstir.